Bugüne kadar herhalde bir 15-20 bin öğrenci yetiştirmişsinizdir. Belki de daha fazladır.
En azından tabii daha fazla yurt dışında da çok yıllar yıllar ders verdim.
Mesela bir yerel mahkeme yargıcı nasıl oluyor da Anayasa Mahkemesi kararına uyması gerektiğini bildiği halde başka bir gerekçeli karar yazıyor? Bunu anlamıyorum. Gerçekten bunu anlamıyorum. Bir hukuk fakültesi mezunu olarak, hukuk nosyonu almış bir insan olarak bunu kafam almıyor hocam. Şöyle almıyor. Ben bir yerel mahkeme hakimi olsam bilirim ki ona uyacağım. Ona uymak yönünde bir karar yazarım, bitti. Mesela bunu Yargıtay'a yollamak bugüne kadar hiç olmayan bir yöntem. Kimin aklına geliyor bu? Nasıl geliyor? Hukukta yazmıyor. Ben hiçbir yerde okumadım. Anayasa diyor ki herkes Anayasa Mahkemesi kurallarına uymak zorundadır. Bitti. Artık bu kararı ben vermedim, bu kararı Yargıtay verdi deyip siz Yargıtay... Bu böyle bir usul de yok.
Evet, ilkleri yaşıyoruz. İlkleri yaşıyoruz ama bu ilk sadece bu değil. İstanbul'da bir güvenlik zirvesi toplandı. Yani acı büyük. Ulusal yas ölçeğinde bir acı var. Peki bir milli güvenlik sorunu varsa neden Milli Güvenlik Kurulu toplanmıyor da anayasal kurum olarak bir güvenlik zirvesi yapılıyor ve o güvenlik zirvesi Türkiye'nin başkentinde değil de neden İstanbul'da yapılıyor? Yani Ankara'dan o güvenlik zirvesine katılan 10 kişi, 15 kişinin hepsi Ankara'da görev yapıyor. Düşünün, siz bir güvenlik zirvesi yapacaksınız. Anayasal kurum olarak Milli Güvenlik Kurulu'nu toplamıyorsunuz. Güvenlik fiili bir zirve yapıyorsunuz ve bütün Ankara'daki görevlileri İstanbul'a getiriyorsunuz ve İstanbul'da zirve yapıyorsunuz. Bu da işte nedir? Hani bu konunun, ulusal güvenlik konusunun ne ölçüde ciddiye alınıp alınmadığını gösteren bir şeydir.
Hocam mesela Türkiye'deki bütün anayasa hukuku öğretim üyeleri ortak olarak toplanıp bir sesle çıkarmadılar.
Şöyle, ben aynı zamanda Anayasa Der, yani Anayasa Hukuku Araştırmaları Derneği'nin kurucusu ve yöneticisiyim. Ve haliyle büyük bir rahatsızlık var. Birçok tanınmış profesör bizim üyemiz ama Türkiye'deki siyasal baskı o denli yoğun ki bu karar eğer hani siz haklı olarak ben hukuk nosyonuna sahip bir kişi olarak anlamakta güçlük çekiyorum diyorsunuz. Ama hukuk fakültesini okumamış olsaydınız bile yine de diyecektiniz ki ya iyi de burada yazan kurallar uyulmayacaksa niçin yazılıyor? O zaman norm nedir diye sorgulayacaktınız.
Kararı anlayınca birincisinde bir yol kazası mı oldu diyorduk. Yani mahkeme başkanı gönderdi. Ya gönderemezsin sen, heyetini topla orada karar ver deyince heyeti topladı, ikinci kez gönderdi. Anayasa Mahkemesi ikinci kez karar verdi, bir daha gönderince o zaman ortaya çıktı ki burada hele hele ikinci kararını okuyunca, 3. Ceza Dairesi'nin ikinci kararını okuyunca tamamen hani hukuk dışı kavramlar işte niyetle ya diyor bu kadar kişinin oraya gitmesi diyor. İşte ağaç bahanesiyle oraya gidildi diyor. Bu milletvekili olursa diyor o zaman diyor FETÖ'cüler de gelir filan diyor. Şimdi düşünün bir yargı kararında.
Tam bu noktada bir şey soracağım hocam. Çok özür dileyerek. Mesela hiç kimse şunu söylemiyor. Oysa ki her aday Yüksek Seçim Kurulu'na bildiriliyor. Yüksek Seçim Kurulu aday olmasında sakınca olan adayları isterse diyebilir ki aday olması sakıncalı. Değil mi? Şimdi Can Atalay'ın ismi bildirilmiş midir? Bildirilmiştir. Yüksek Seçim Kurulu onayını almış mıdır? Ki Yüksek Seçim Kurulu kararına itiraz edilemeyen bir mercidir. Ben hukukta öyle okudum fakültede. Peki Yüksek Seçim Kurulu'nun milletvekili seçilebilir dediği ve hukuken hiçbir sakınca görmediği insanı meclise sokmamak, burada da bir hukuk karmaşası yok mu? Ben mi yanlış düşünüyorum?
Ben de zaten tam onu söyleyecektim. Şimdi düşünün mesela hani bir söz var. Ceza hukukunun genel ilkesi deriz biz.
Hukuk bilmemek
Mazeret sayılmaz. Bir de ceza yargıcının yanılma hakkı yoktur diye. Şimdi ceza yargıcı aslına bakıyor dediğiniz gibi Yüksek Seçim Kurulu'nda hakarettir aslında. Diyor ki eğer diyor bu kişiyi diyor milletvekili yaparsak diyor falan kişiler de olur diyor. İyi de yani sen o zaman Yüksek Seçim Kurulu o kişiye evet diyecek mi? Yani Yüksek Seçim Kurulu anayasal bir kurumdur ve o üst düzeyde karar veriyor ve kararları kesindir.
ve kararları kesindir.
Şimdi böyle bir varsayımla siz ceza kurulunu nasıl ihdas edersiniz ceza kararını ve falan kırmızı bültenle aranan kişiler diyor milletvekili olursa ne olacak diyor. Peki yani hayır der, bir kere kırmızı bültenle arananı bir parti aday göstermez.
Ya olamaz ki. Yüksek Seçim Kurulu hayır der.
Gösterse de Yüksek Seçim Kurulu hayır der. Şimdi birçok şeyden geçiyor. Dolayısıyla bu Yargıtay kararı aslında niyet okuyan bir karar. Yani ceza yargıcının yanılma hakkı yoktur genel ilkesini, ceza hukukunun genel ilkesini çokça aşan ve bir takım varsayımlar yapan, niyet okuyan, anayasal kurumları aşağılayan, yani belirttiğiniz gibi Yüksek Seçim Kurulu niçin var? O zaman Yüksek Seçim Kurulu yok diyor. Anayasa Mahkemesi neden var? Anayasa madde 153 son neden kondu? 138 sonla yetinilmeksizin 153 sonun konmuş olmasının bir anlamı var. O zaman sen bir mahkeme olarak, bir yüksek mahkeme olarak, Yargıtay olarak Yüksek Seçim Kurulu'nu yadsırsan, Anayasa Mahkemesi'ni inkar edersen kendini de inkar etmiş olursun. O zaman hani söylediğiniz gibi eğer Yargıtay derse ki ben Anayasa Mahkemesi kararına takmıyorum, o zaman bir başka kurum da der ki ben de Yargıtay Ceza Kurulu'nun kararını takmıyorum. Şimdi burada ne normlar hiyerarşisi kalır, ne hukukun bağlayıcılığı kalır, darmadağın olur.
Darmadağın olur her şey.
Hukuk düzeninin olmadığı yerde toplumsal düzenin varlığından söz edilemez.
Hocam idare hukuku ve anayasa hukuku yoksa aslında hukuksal bir düzen yok zaten.
Bir düzen yok, bir düzen yok ve şimdi dikkat edin, hani son 300 yıl, insanoğlunun geçirdiği son 300 yıl, 350 yıl, işte Montesquieu'den, Hobbes'tan, John Locke'tan bu yana hep anayasa hukuku, bugün anayasa bilimi dediğimiz bu sosyal bilimin oluşması için bütün deneyimler bu yönde oldu ve burada da iskelet olarak normlar hiyerarşisi yer alıyor. Söze başladığınız üzere. Şimdi biz bilimi mi şey yapacağız, dikkate alacağız, yoksa hani bir takım varsayımları mı, bir takım o Yargıtay Ceza, 3. Ceza Dairesi'nin ikinci, birinci ve ikinci kararında işte Pakistan'a kadar gidiyor filan, bir takım varsayımlar yapıyor, bir takım fanteziler filan oluşturuyor. Bunu mu dikkate alacağız yoksa hukuk biliminin, anayasa biliminin oluşması için hani bütün tanık olduğumuz doktrini mi, 300 yıllık gelişmeyi mi, artık bugün ne diyoruz biz?
Doktrini mi?
Anayasa bilimi diyoruz. Yani hani siyaset bilimi, anayasa bilimi diyoruz ve anayasal denge ve denetim düzenekleri diyoruz ve son sözü yargı söyler diyoruz. Evet, eğer 2010 anayasa değişikliğine kadar olmasaydı, Anayasa Mahkemesi'ne böyle bir yetki tanınmasaydı o zaman denecekti ki Yargıtay, Yargıtay Ceza Genel Kurulu.
O zaman tamamdı.
O zaman tamamdı. Ama şimdi o tanındı. Aradan şu kadar yıl geçti. Ne kadar yıl geçti? 2010, 2020, 23, 24, demek ki 12, 13, 14 yıl geçti.
23, 23.
14 yılda Türkiye'nin hukuk düzeni artık Anayasa Mahkemesi'nin soyut norm denetimi, somut norm denetimi ve bireysel başvuru yoluyla denetim sonucu tamamen üst düzey bir mahkeme. Bunun anayasal temelleri de var. Ama şimdi siz 13 yıl sonra, bu yol tanındıktan 13 yıl sonra bunu sorgulamaya başladığınız zaman o zaman ben derim ki hukukçu olarak hayır derim. Bu yargıçlar Anayasa Mahkemesi önünde yargılanmalıdırlar. Çünkü Yüce Divan'da yargılanmalıdırlar derim anayasa ihlali nedeniyle. Fakat tabii ki şunu görünce hemen arkasından bunu destekleyen siyasiler, milletvekilleri, parti genel başkanları, bakanlar, cumhurbaşkanları ortaya çıkınca o zaman onlar da bunları özendirmiş oluyorlar ve o zaman tabii ki o karar, Yargıtay ilgili ceza dairesinin kararının hukuki saiklerle değil, daha çok siyasal saiklerle alındığını ortaya koyması açısından ibret vericidir.
Benim beklentim Yargıtay kararı Millet Meclisi'nde okunacak ve bu mesele böylece son bulacak.
Şimdi gördük bunu ben mecliste iken özellikle hayır demiştim. İki karar, Berberoğlu ve diğer milletvekili olan şeyin HDP'nin milletvekiliydi, İzmit milletvekili Faruk Gergerlioğlu.
Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Hayır dedim, hayır dedim. Anayasa Mahkemesi'nin önündedir. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Anayasa Mahkemesi dosya önünde ve idam cezası olduğunu varsayalım. 20 yıl öncesine gidelim. İdam cezası verilmiş. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunmuş. Anayasa Mahkemesi hayır dedi. Ve siz idam ediyorsunuz. İdam ediyorsunuz. O zaman niçin Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyu öngördünüz?
Çünkü daha henüz hukuk yolları tükenmemiş. O sebeple okuyamaz.
Tükenmedi. Okuyamazsın. Dedim ki sırada bağırdım sesim çıkıncaya kadar meclisteydim. Hayır dedim. Ne Enis Berberoğlu'nu ne Gergerlioğlu'nu düşüremezsiniz çünkü dosya, görülmekte olan dosya var. Dosya var ve siz bunu yaptığınız zaman döner bu. Bu Anayasa Mahkemesi'ne başvurunun, 2010 Anayasa değişikliğinin, 2012'de başlayan bu bireysel başvurunun hiçbir anlamı kalmaz. Ve nitekim bir süre sonra Anayasa Mahkemesi karar verdi ve geri döndüler. Ama ne oldu? Ne oldu? Türkiye'de hukuk derin bir biçimde yara aldı. Eğer o iki vekil meclis dışına çıkarılmasaydı, anayasaya saygı gösterilseydi belki bugün bunu bu şekilde konuşmuyor olacaktık. Diyecektik ki ya Anayasa Mahkemesi bu kararı verdi, artık bunun tartışılmasına yer yok. Can Atalay gelsin mecliste başlasın, göreve başlasın. Nasılsa dokunulmazlık dosyaları meclisin elinde, uhdesinde derdik. Fakat orada bir delinme oldu ve şimdi çok daha cüretkar davranılıyor. Ama cüretkar davranılması kuşkusuz bu sürece meşruluk sağlamaz. Can Atalay dosyası eğer bu şekilde milletvekilliğinin düşürülmesi yönünde sonuçlanırsa meclise gitmeden, o zaman vekillerin her biri kendi meşruluklarında sorgulamak durumundadır. Çünkü burada anayasanın 81. maddesi üzerine göreve başlama andı olarak ant içilmiştir. Bu açıdan bu andın gereğini demek ki yerine getirememiş oluyor bir vekil seçildiği halde oraya gelemeden şey yapılmışsa, düşürülmüşse vekilliği yazık olur.